Bazen her şey dokunur yüreğine. Hayat işte. Her yerinden deler geçer insana. Ölmek istersin, ölemezsin. Sevmek istersin, sevemezsin. Koşmak istersin, koşamazsın. Bir anda yitip gider sevdaların, yitip gider kalan ömrün çektiğin acının arkasında. Sadece yaşadığın an büyür gözünde. Ondan gayrısı kaybolur özünde. Ateş düştüğü yeri yakar. Daha daha uzaklaşırsın bir anda yaşamdan. Renklerin kaybolur. Işıkların bir bir söner. Baş başa kalırsın yalnızca çektiklerinle. Büyür kaldırımlar gözünde. Uzadıkça uzar yollar. Uzar gözünün alabildiğince. Yakıcı bir ateş değer kalbine, umutlarına, hülyalarına. Yakar, kül eder hepsini bir anda. Yürek yürek dağılır. Ağıt ağıt ağlar yüreğin. Yaşı döken gözlerin olsa da, hep acıyı hisseden kalbin. Ve alıp götürür seni acı, hiç görmediğin, hiç düşünmediğin kuyulara. Bulunduğun zamandan, bulunduğun mekandan kopup gidersin uzaklara. Uğuldar gözünün görebildiği her şey. Kalbin tıkanır, kalır acının yollarında. Boğulur gidersin çektiğin acıların dalgalarında. Çektiğin hasrettir, çektiğin özlemdir. Yol alamamanın sancısıdır çektiğin aslında. Üzerine gelir dağlar, ovalar, nehirler, üzerine üzerine. Hayat işte deler geçer insana ve duyduğun, işittiğin, yaşadığın her şey, işte böyle bazen her şey dokunur yüreğine.